Gel böyle. Dal. Tekrar. Tamam, durma. Çukura dön. Dön, dön, dön. Tamam. Bunu al, dön. Al. Bırak. Tamam. Bu kadar. Oradan al şimdi.
Güzel. Topla, topla. Evet, güzel. Gel dön böyle. Yavaş. Yavaşça boşalt. Güzel. Bravo.
Kendi kaldı. Başka bir şey. İçeride yok.
Sol yapar mısın? Sağ sağ. Sağ sağ.
Merhaba, ben İZSU Genel Müdürü Aysel Özkan. Biliyorsunuz İZSU Türkiye'nin önemli altyapı kuruluşlarından birisi. İZSU kadın istihdamını arttırmak, tüm alanlarda kadınların varlığını gösterebilmesi için, yollarını açmak için yoğun çaba harcıyor. Sayın Başkanımız Tunç Soyer'in de talimatıyla her alanda cinsiyet eşitliği, kadınlara eşit fırsat vermek üzere projeler geliştiriyoruz. 30 tane bayan personeli bu alanda çalıştırmaya başlıyoruz. Bu her yıl giderek artan bir oran olacak. Burada şu önemli. Kadınlar hayatın her alanında başarılı olabilirler. Bunun için bir iş ayrımı gerekmiyor. Yeter ki onlara bu fırsat verilsin, bu fırsat tanınsın. Bu projede bunu belgelendiren projelerden birisi olacak.
İzmir Büyükşehir Belediyesi İZSU Genel Müdürlüğü İşbirliği ile meslek fabrikamız tarafından, meslek fabrikamız Şube Müdürlüğü tarafından verilecek eğitimlerle toplumsal cinsiyet eşitliğini esas alan bir projeye imza atmıştır. Meslek fabrikamızın olanakları doğrultusunda 15 kadın iş makinesi operatörü ve aynı zamanda 15 ağır araç şoförü kadın yurttaşımız İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarına dahil olacaktır.
İsmim Nurcan Özgül Feta. Butik pastacıyım. Yani şeker hamuru pastaları yapıyordum. Bornova Özkanlar'da ufak bir dükkanım vardı. Ama İzmir depreminde maalesef kaybettik. Yani eşimle beraber bir duvarın altında kalmaktan bir iki adımla kurtulduk. Bir senedir evdeyim. Ne yapabilirim? Kadın olarak ayakta durmak zorundayım. Sonra ilanınızı gördüm belediyemizin sayfasında ve hemen başvurdum. Ya 9 yaşında bir oğlum var ve evde neredeyse bir kepçe koleksiyonumuz var. Devamlı onunla beraber bebekliğinden beri kazıyoruz. İşte gömüyoruz, kazıyoruz, topluyoruz. Sürekli bir onunla çalışma halindeyiz. Buraya gelirken annesini bu kepçenin üstünde oğlumun görmesini hayal ettim. Çünkü o bu oyunu hep babasıyla oynuyordu. Bunda erkek gücüne inanıyordu. Ama ben ona Benim de bunu yapabileceğimi göstereceğim. İlk iş gününce oğlumun yanımda olmasını çok istiyorum. Yani bu makinede erkek gücü olduğunu düşünüyor herkes. Ama kesinlikle hayır. Aslında pedallar veya tuttuğumuz kollar o kadar yumuşak ki aslında en büyük hayalim ne diye sorarsanız bir kadının bunu yapabilmesini, evladıma gösterebilmeyi çok istiyorum açıkçası.
Merhabalar, adım Özlem Sezgin, 32 yaşındayım ve hayalim büyük iş makineleri veya ağır vasıtalar kullanmaktı. Sonra İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin böyle bir istihdam sahası olduğunu duyunca, ilanı görünce başvurmak istedim. Başvurdum ve kabul edildim. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bu konudaki çalışmalarını hepimiz görüyoruz, duyuyoruz. Açıkçası bir kadın olarak kadın istihdamını desteklemeleri, kadının her yerde görünür olmasını desteklemeleri biz kadınlar için çok önemli ve çok güzel bir gelişme. Erkek egemen olan bir iş kolu. Bizlere de burada bir iş sahası, istihdam sahası açtığı için de çok mutluyuz. İlk iş günümüzde de Sayın Belediye Başkanımız Tunç Soyer'i aramızda görmek istiyoruz.
Sitem Bahadır. Daha önce peyzaj teknikerliği yaptım ve daha çok kendi arazilerimizde çiftçilik olarak yaptım. Toprakla uğraşmayı, arazide alanda olmayı gerek mesleğim gerekse aile mesleğim olarak da çok seviyordum. Kadınların daha doğrusu böyle farklı işlerde çalışıyor olması her zaman benim ilgimi çekmişti. O yüzden bu operatörlük işi de tamamen bana hitap ediyordu. İzmir Büyükşehir Belediyesi kadına destek anlamında, sadece bu anlamda değil birçok anlamda destek, çok fazla projeleri var. Bunları hep takip ediyordum. Zaten bu takiplerim de aslında onların aracılığıyla bu ilanı da görmüştüm. Bu yani kadına verilen çok büyük bir destek, çok büyük bir ayrıcalık. Biz kadınların neler yapabileceğini gösterebileceğimiz en büyük alan, en büyük kuruluşlardan biri ve bize böyle destek olduğu için biz bunu başaracağız ve herkes de bunu görecek.